Merhaba arkadaşlar. Ustalar geldi. Şimdi betonları sularken artık demirlerin bağlamasını yapıyoruz kolonlara. Gördüğünüz gibi oradan da demirleri kesiyoruz. Oraya bu sefer gitmeyeceğim. Biri kıvırıyor, biri kesiyor. Demirlerimizi buraya monte ettik. Gördüğünüz üzere. Orada bıraktık. Buradan kesip gördüğünüz gibi şeyleri projeye usulüne göre bağlama yapıyoruz. Bütün etriyeleri bu şekilde bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Nasıl?
İyiyiz. Nasılsın? Hoş bulduk. Evet. Şimdi bu şekilde yapıyoruz. Evet. Asansör boşluğu bu şekilde.
Şimdiye basmacıya verdim kahve parası var ya, çay kahve parası. Bir daire kadar var.
Hem de 4+1 alır.
Vallahi ya.
Gördüğünüz gibi burası da arka bahçe. Şu an bayağı hızlı bir şekilde hemen. Yarın da pazar. Ama bağlama pazartesi devam edecek. Bu şekilde projeye uygun demirleri ustalar bağlıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.